Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci bölüm sorumuzu, yani ikinci gün ÖSYM tarzı sorumuzu çözeceğiz. Sorumuz gayet basit bir soru arkadaşlar. Bu tarz sorular rakam verilmediğinde, sadece harfli ifadelerden oluştuğunda zorlandığınızı biliyorum. O yüzden size belki bir yaklaşım tarzı kazandırırım diye böyle bir soru seçtim bugün. K noktasından L noktasına gitmek için aynı anda yola çıkan iki otomobilden birincisi saatte x kilometre, ikincisi y kilometre hızla gidiyor. İkinci otomobil L noktasına birinci otomobilden Z saat önce vardığına göre K ve L kentleri arasındaki uzaklık kaç kilometredir diye sormuşlar ve bu sorunun cevabını veren denklem hangisidir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım, şöyle başlayalım. Burada bir tane düz bir yol var. Ben burasının K noktası, burasının da L noktası olduğunu biliyorum. Ve buradan bir tane x kilometrelik, yani hızı x kilometre olan bir araç yola çıkmış ve diyorum ki bu araç t saatte yolunu almış. Ondan sonra devam ediyorum. Diyorum ki bir tane daha araç yola çıkmış buradan ve bunun hızı da y kilometreymiş. Bu araç da soruda bana söylediğine göre ne diyor? Birinci otomobilden z saat önce varmış değil mi? O halde bunun zamanı ne olacaktır? Şöyle olacaktır. T eksi z saat olacaktır. Evet, bunları söyledikten sonra arkadaşlar klasik hız probleminde kullandığımız neydi? Yol eşittir hız çarpı zaman formülünden ne diyeceğim? Bu mesafeyi biz şöyle gösterelim. KL dediğim uzaklık ne olmalıdır? Şuradaki verilere göre x çarpı, yani hız çarpı zamana eşit olmalıdır. Şuradaki verilere göre ne olmalıdır? KL dediğim ifade eşit olmalıdır. Y çarpı, yani hız çarpı t eksi z'ye, yani zamana eşit olmalıdır. Şimdi arkadaşlar neyi biliyorum? Yol değişmediği için buradaki iki ifadenin birbirine eşit olması gerektiğini biliyorum. Diyorum ki xt dediğim ifadenin ne olması lazım? Buna eşit olması lazım. Y çarpı t eksi z'ye eşit olması lazım. Şimdi buraya kadar büyük ihtimalle birçoğunuz yapmışsınızdır zaten arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan bundan sonra ne yapacağım? Bundan sonra ben genelde çözerken şöyle bir şey yapıyorum. Şıklara bakıyorum. Bakın şıklarda arkadaşlar t ile ilgili hiçbir şey yok. Burada x, y, z ve t değişkenleri var. Ama şıklarda t ile ilgili hiçbir şey vermemiş bana. O zaman şöyle bir mantık kuruyorum. Diyorum ki adam bana zaten şunu soruyor. Buradaki ifadenin ne olduğunu soruyor değil mi? Yani bu sorunun cevabı nedir? KL uzaklığıdır. KL uzaklığı da XT'ye eşittir. O halde ben bu aşağıda bulmuş olduğum şu denklemden T'yi çekip burada gelip yerine yazarsam denklemi elde ederim. O halde arkadaşlar T'yi çekmek için bunu şöyle içeri dağıtıyorum. Diyorum ki XT dediğim ifade eşittir y çarpı t olmalıdır. Eksi y çarpı z olmalıdır. Buradan t'yi çekmek için her ikisinde de t bulunan şu iki ifadeyi yan yana alıyorum. Ve bu durumda şöyle bir şey yapacağım. Eksiyle uğraşmamak için bunu karşıya alacağım. Bunu bu tarafa alacağım. Bu durumda y çarpı z dediğim ifade neye eşit olacaktır? Burada y çarpı t vardı. Ben bunun yanına geldim. Neyi aldım? X çarpı t'yi aldım. Burayı t ortak çarpan parantezinde yazarsam t çarpı ne olacaktır burası? Y eksi x olacaktır. Eşitliğin diğer tarafında ne var? Y, z var. Şimdi t'yi yalnız bırakmak için de eşitliğin her iki tarafını y eksi x'e bölüyorum. Burayı da y eksi x'e bölüyorum. Bu durumda bunlar birbirini götürüyor. Ben de ne buluyorum? T dediğim ifadenin şuna eşit olduğunu buluyorum. YZ bölü y eksi x'e eşit olduğunu buluyorum. Benden şunu istiyor. K ve L kentleri arasındaki uzaklığı istiyor. Ben bu uzaklığın zaten buna eşit olduğunu biliyorum. O halde diyorum ki ben buradaki ifadede x çarpı t yerine gelip bunu yazarsam ne olur burası? YZ bölü y eksi x olur. Bu ifadede neye eşittir? X, y, z bölü y eksi x'e eşittir derim. Ve sorumun doğru cevabını ne yaparım? A şıkkı olarak bulurum. Arkadaşlar bence soru zor bir soru değildi. Ama burada hiç rakam vermediği için tamamen harflerle uğraşmamız gerektiği için belki bu tarz sorularda zorlanan arkadaşlarım vardır diye düşündüm. Ve ikinci gün sorumuzu bu şekilde seçtik. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.